Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Rusya devletinden Türkiye kararı çıktı. Bütün dünyaya bu şekilde ilan ettiler. Rusya devleti Cilve Gözü sınır kapısı üzerinden Suriye'de milyonlarca kişiye insani yardımların yapılmasına imkan tanıyan mekanizmanın süresini uzatmasını veto etti. Rusya devleti Cilve Gözü sınır kapısı üzerinden Suriye'de milyonlarca kişiye insani yardımların yapılmasına imkan tanıyan mekanizmasının süresinin uzatılmasını bugün itibariyle iptal etti. Değerli izleyenler, sınır kapısı üzerinden Suriye'ye insani yardımların yapılmasına izin veren bu mekanizmanın görev süresi 10 Temmuz tarihinde doluyor. Sınır kapısının açık kalması yardımların devam edebilmesi amacıyla söz konusu mekanizmanın Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurumu tarafından yenilenmesi gerekiyor. Norveç, İrlanda Devleti'nin sunduğu batılı ülkelerin destek verdiği tasarıda Cilvegözü sınır kapısının bir yıl daha açık kalması önerilmişti. Değerli izleyenler, burada yapılan oylamada 15 üyeli konseyde 13 ülke tasarıya destek verirken Rusya Devleti bu kararı veto etti. Çin Devleti ise çekimser oy kullandı. Ancak Rusya Devleti'nin sınır ötesindeki mekanizmanın görev süresinin sadece 6 ay uzatılması yardımların Suriye içerisinde rejim kontrolündeki bölgelerden yapılmasını istiyordu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yaptığı açıklamasında aksi bir yönde karar alınmazsa Suriye'de uluslararası insani yardımların gönderdiği Cilvegözü sınır kapısı kullanılmayacaktır. Ülkenin kuzeybatısında 4 milyondan fazla insan açlık riskiyle karşı karşıya kalacaktır şeklinde bir ifade kullanmıştı. Burada ayrıca bir tasarının kabul edilmesi amacıyla 15 üyeden en az 9'unun lehte oy vermesi, daimi üyeler ABD, Rusya, Çin, İngiltere, Fransa'dan da herhangi birinin veto yetkisini kullanmaması gerekiyor. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki videolarımızda siz değerli takipçilerimizle buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.